Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Koştur koştur annemden geldim. Bir sürü kıyafetim vardı, onlar katlanacaktı. Onları şimdi güzelce size sohbet eşliğinde katlayayım. Sobamı yakayım inşallah. Bugün de canımız melemen çekti. Melemen yapacağız. Melemen günü bugün. Öykümün şeysi, beslenme önlüğü.
Önlük mü?
Aman ne önlüğü kız.
<laughs>
Bezi, beslenme bezi. Şöyle katlayayım. Bir yandan da sizlerle sohbet edeyim.
Ama o beş değil. O var.
Sofrada beslenme bezi, beslenme sofrası. Sofra için biraz küçük ebatı. Şöyle. Şeylerden kurumadı bacılarım. Birikti bu da.
Anne.
Soğuklardan, yağmurlardan.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne.
Hı.
Mum. Bunlara bir şey değil mi?
Neylere?
Şey mi?
Bir daha şu kelimesini duymayayım Öykü senden.
Ne diyor?
Evet, farkına varmıyorsun ama diyorsun. Hayatta hiç sevmediğim bir kelime varsa o da şu kelimesi. Ve bizim köyde epeyce kullanılıyor.
Anne değil mi?
Bizim burada çok kullanıyor şive olarak. Şu kelimesine nefret ediyor.
Yok demedim.
Dedim farkına varmadın, şu deme. Tamam?
Yine.
Hı.
Teyzemi ne anlatabiliyor musun?
Bilmiyorum.
Ee, hani okula şey demişti ya.
Ne?
Ma malzeme.
Tamam hadi git de anlat, ben de çamaşırlarımızı katlayayım anneciğim.
Şeker? Aslında şeker var. Şey.
Ağzında şeker mi var?
Hı hı.
İşte Öykümün ceketi. Bunu ta nereden aldım kız? Ben bunu ta Antalya'dan aldım, büyük. Giyerdi. Biraz da büyük aldım, okula giderken giyerdi. Okulumuza nasip oldu. İşte benim şapkam bazen böyle güneşlerden falan başıma alıyor. Yüzüme hemen güneş yakıyor.
O zaman da arı gibi oluyor.
Arı gibi mi oluyor?
Ay benim dediğim tatlıyım.
Tamam, katlayabilirsin.
Ama benimki nerede? Ha sen de mi gösterdin mi?
Göster, onu da yıkadık. Bayağı kirlenmiş.
Anne ben bunu okula götüreceğim yani.
Tamam, temizledik annem hep şey çekmiş. Beslenme günleri var ya, cumadan cumaya. O zaman ıslak kek koymuş tabağını. O da maşallah her yere şey etmiş. Kışlıklarına yazlıkları ayırayım da havalar böyle gidiyor bir böyle. Karman çorman olmuş yani. Artık kışlıkların da şeysi kalmadı da ama yazlıkların sezonu. Yine de ben şey yapıyorum ya, ceketlerimin altına giyiniyorum, sıcak oluyor gittiğimiz evler falan.
Anne
Böyle rahat ediyorum.
bu benim mi?
Senin atletin anneciğim.
Aman pantolonumu cat desem gidecek vallahi Öykü.
Bakayım.
Yamayım.
Bu olmaz.
Yırtılmış anne.
Niye? Atacağım mı bunu?
Niye atayım annem, diker giyinirim. Evde ne giyinirim?
En iyisi yırtılsaydı.
İyice yırtılsa atarım da iyice yırtılana kadar giyinirim yani. Markete neye giderken, pazara neye giderken orayı dikerim yani. Düğüne bayram olmasa da bacılarım. Giyinirim yine de giyerim bir sene kadar.
Ne o ne? Aa.
Ve atayım.
Ama o
Atılmaz anneciğim her şey. Atarsam kıyafetsiz kalırım. Onu at, bunu at, şunu at. İyice eskiyene kadar kıyafet atılmaz Öykücük. İsraf olur.
atılmaz.
İyi tamam, sen büyüyünce evlen, oku ya da at o zaman.
O zaman zaman şeylerden var.
Ya bak hemen diyor o zaman çamaşırım kalmaz diye. Bana niye diyorsun ya at diye.
O yok.
Ben holding mi işletiyorum, çamaşır alacağım. Bana gelince at diyor, kendine dedi gelince diyor ki o zaman çamaşırım kalmaz diyor. Alırsın Öykü.
Ne?
Parayla. İleride meslek sahibi olursa kendi parandan alırsın.
Ben bunu.
Bu da benim iş tişörtüm. Bunu ne hale getirdim inanın ki bilmiyorum. Ace, leke, ne ararsam var. Bunu da ayrı koyayım.
Ah, bu da babamın.
Hı hı. Ver. Bazen ben de giyiniyorum ya.
Anne. Ha, yere düştü. Bu kimin?
Bu yastık şeyimiz, kılıfımız.
Hı.
Bu günlük yastık kılıfımız bir.
Bu benim.
Onu şey okula giderken giyeriz şeyin arkamızda, arkasına koyalım da.
Ah. Anne. Ah. Anne.
Bir dakika annem bekle. Ver. Şimdi buradakilerin hiçbir ütü gerektirmiyor bacılarım. Zaten kolay kolay da ütü yapmam gömlek olmadığı sürece.
Şu.
Kazak şeyi tarzında. Bu da Öyküm çiğ kuşumun çantası. Biliyorsunuz bunu takipçimiz almıştı.
Öyle de bak. Baktım bu işe.
Evet, temizlenmiş annem. Heh, yarın buna koyalım beslenmeni. Ne yapıyorsun Öykü?
Bu benim yastığım.
Hı. Bu da iyice incelmiş. Kaç senedir giyiniyorum bu kazağımı. Bunu normalde ev, evde giyiniyorum yani. Günlük kazaklarımdan bir tanesi bu da.
Anne, bu daktanmaz ki.
Sen arkasına asacağım şeyin, ceketlerin.
Hangisi? Ben boyum nasıl yetişti?
Ben asarım anneciğim bu. Yere sürüme kirlenir.
Ne yapayım ya?
Şımarıyor mu anneciğim? Şuraya koyar mısın?
Hı? Eşidim, şuna değdim.
Ama yemenilerimde tek bir tane mi yıkanmış?
Ne?
Darıya karışmış. Bakın ne renkli. Karman çorman.
Anne, sadece bir tane mi kalmış orada?
Hı. Beş tane daha var kirli.
Anne, benimkiler nerede?
Hı? Senin kirlin yoktu ki annem.
Benimkiler nerede?
Benim kirlim vardı.
Senin niye saçına baktık ya, ceket?
Hı hı.
İşte değil mi? Anne, hani yoktu bunda?
Hı. L. L olmaz olur mu kızım evde? Bu da bir...
Ama sen akşam ne dediydi?
Ben akşam leğende yıkayacağım demedim ki.
Ne dedi ya?
Su yok dedim, sıcak su.
Ha.
Öykü dün biliyorsunuz pazarda yıkarken su kalmamış. Isıtan da o yok dedim. Ne anladın sen? Bunları da yerine yerleştireyim bacılarım. Güzelce ayırdım dolabıma.
Bu da dosya mı?
Şimdi de pazardan aldıklarımı göstereyim. Onu da mutfakta çekim yapayım. Orada görüşürüz inşallah.
Ne ben de kapatayım.
Yürü kapat, ben de şunları yerleştireyim. Hadi anneciğim.
Sen azıcık dinlenseydin.
Kurban olayım, azıcık da dinlendir. Tamam annem, dinleneyim. Yorulmadım ki ben, yoruldum bu kadar şey. Kapat anne. Özledin mi?
He?
Özledin mi?
Hı hı.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu sefer bu tarafa çevirdim. Bu tarafta daha yüzüm böyle hiç net gözükmüyor. Öyle bir problemim var. Fotoğraf çekir, çekinirken yüzüm gayet net ama videoya geçiş yaptım mı hemen böyle parça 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 sinek gözü gibi oluyor. Bulanık oluyor. Pazardan aldıklarımı göstereyim. Ee, pazara gittim bu hafta. Gerçi her hafta gitmeye çalışıyorum dediğim gibi Öykünün beslenmesi için. Ee, bol bol meyve tüketsin diye. Neler aldıklarımı göstereyim. Sohbet edelim. Ondan sonra vedalaşalım inşallah bacı canlarım. Ee, bugün kısaca bir özet geçeyim. Biraz önce geçmeyi unuttum. Öykü benim kafamı karıştırdı. Anneme misafir gelecek dediydim. Misafir gelmedi. İptal oldu. Biz de güzelce kendimiz yedik yani yapılanları. De kermesimiz vardı. Biraz da kermesten bir şeyler aldık. Hem e, hayırlı bir şeye vesile olalım dedik. Çok bir şey de alamasak da şöyle üç beş parça bir şeyler aldık. Eee Bizim elimizden keşke çok bir şey gelse. Gelmiyor maalesef ki. Ee, dediğim gibi bazısında bulundum. Böyle. Ee, birkaç parçada bir şey aldık geldik. Rabbim inşallah kabul eyler. Eylerse ne mutlu bize. Ondan sonra gelmedi. Biz de yaprak neyi sardıydık. O da nasıl güzel olmuş. Şeyine koyacağım başlığına. Böyle incecik sardıydım kalem gibi. Gelmeyenler düşünsün. Buradan beni izliyorsa. Neyse. Şöyle bir turp aldım bacıcanlarım. Şöyle. Ben seviyorum yemeklerin yanında. Kışın da güzel oluyor. Ee, sürekli bir şeyler yediğimiz için hem de turp faydalı, hazımsızlığa da falan da iyi geliyor. Kış mübarek. Bir şeyler yeniyor yani. Ağzımıza at veriyor. Gece falan yatarken de yiyoruz. Yemeklerini yanına keserim, yerim diye, dilimlerim diye. Bir turp aldım. Daha dolabıma yerleştirmedim siz de gör, görün diye. Bir kilo olması lazım. Kilosundan yirmi beş milyon aldım. Hem fiyatını da söyleyeyim. Oradaki fiyatlarından hem şey olur, karşılaştırma falan yapmak isterseniz. Ben eskiden şey yapardım Antalya'da yaşadığımda. Bizim orada şöyleydi, burada böyle. Hemen fiyat şeysi yapardım. Ondan sonra bir kilo domates aldım. Bana yetiyor bir hafta boyunca. Domatesin kilosunu otuz liraya almış olmam lazımdı. Bu hafta bana uygun geldi. Don falan vurmadığı sürece böyle devam ederse bütün kış boyunca sebze yeriz. Bütün her hepimiz olarak. Güzeldi bu hafta yani. Bütçemize uygundu. Şöyle bir kilo kadar biber aldım. Bayağıdır melemen yapmıyorum bacılarım. Hazır melemenliğim var konservem de. Sebze falan almadığım zamanlarda falan kullanıyorum. Ee, şey domatesli pilava kullanıyorum ya da e, şeye falan kullanıyorum. Makarnanın ne üstüne. İyice kış gelince benim öyle bir mantığım var. Aman bir dursun iyice bir kış gelsin. Sanki o gün yenecek o gün yenmeyecek gibi öyle bir mantığım var. İyice kar yağınca yerim diye düşünüyorum. Bir kilo da bundan aldım. Olmazsa olmazı bizim evin Öykü elmayı çok sever. Elma cildi güzelleştirir, yüzü güzelleştirir. Ee, elma aldım. Burada elma pahalıydı. yetmiş liraydı. Sizin oralarda ne kadar bilmiyorum. yüz liralık en pahalı buydu zaten. Ee, ama dediğim gibi Öykü elmayı aşırı seviyor. Mesela muz falan alıyor. Bir kilo muz alıyor. Kalıyor yani. Yarısını yiyor. Yarısını işte ben yiyorum. Yarısı da kararıp kalıyor. Böyle blenderdan sütünden falan karıştırmaya çalışıyor. Ama elmamız kalmıyor. Artık bu iki hafta gider. Çürümez de etmez de sert elma. Sebzeliğime koyayım. Şurada aldıydım geçen hafta biliyorsunuz. Ondan önceki hafta. Oraya koyuyorum. Bir de portakal alacaktım. Unutmuşsun. Onu da artık bir dahaki haftaya alırım. Bu hafta elmaya koyuyorum şeysine, beslenmesine. Mandalina da bir kiloya yakın var. Bunun ikisini koyuyorum inşallah. Bunu yüz liraya aldım.
Ondan sonra iki tane de pırasa aldım. Bunu bedava aldım. Dedim o kadar malzeme aldım. El, elmayı da dedim yüz liraya verdin. Alem mi dedim. <laughs> Pırasayı da öyle ver dedim. O da iki tane verdi. Daha doğrusu oğlanlarına söyledim. Böyle bu sene cimrileşmişler. Geçen sene diyordum ya bazı şeyleri şey diyor diye. Bu sene alamadık. Şöyle iki tane pırasa şey yaptım. Bu bana zaten bir hafta yeter bacılarım. Şöyle uçlarından kopardıp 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 yiyorum. İkiye bölüyorum. Zaten benim yiyeceğim iki şeyi. Zaten misafirliğe ne gidiyor bacılarım? Koku oluyor, bir şey oluyor. Gitmediğim zamanlarda yiyorum böyle soğanlı şeyi de. Ondan sonra cığıma. Bu da son poşetim. Bir bağ maydanoz aldım. Ee, bunun bağısı on liraydı. İki tane de şey aldım. Marul aldım. yirmi beş yirmi beş elli lira da buna verdim.
Anne. Ya da değil mi?
Ha? Bitti mi? Hadi oraya at.
Ne?
İçeri. At hadi. Şey uygunudu. Marullar uygunudu bacılarım. Ay. yirmi beş yirmi beş kısım ne yaparım? Dolaba koyayım, salata yaparım. Sadece öyle de yerim. Sabah kahvaltılarına neyi ben şöyle şey gibi yapıyorum. Bazen erken yapıyorum. Bazen de geç yapıyorum. Mesela hafta sonları falan oldu mu? Ee, kahvaltıya yıkıyorum. Öğlen neyi falan yiyoruz yani. Ne yalan söyleyeyim. Seviyorum. Bir de uygunudu. Ben bunu şeysini çirpmeden, koparmadan, ayıtlamadan dolaba koyayım poşetiyle çürümez inşallah. Bir hafta, bir buçuk hafta rahat kullanırım. Ne?
Daha doyma, ben yiyeceğim.
Ne yiyecek? Maydanoz. Öykünün de bir maydanoz aşkı var. Yıkayayım da öyle yani. Yiyeyim. Yiyeyimdir bir de. Bir daha yap hele. Öyle değil. Yiyeyim dedin ya. <laughs> Allah'ım. Öykünün saçları da bayağı uzadı. Onu öyle yapıyorum, saçakları yine dökülüyor ama.
Ne? Ne?
Bak yere döküldü bir tane. Getir bakayım. Saçlarını teyzelerine göstereceğim. Bayağı uzadı bacılarım. Allah'tan Öykünün saçları hızlı uzuyor.
Geçti.
Buraya gelirsen göstereceğim prensesim. Böyle teyzelere e, elini indirir misin anneciğim?
Gözüm taşınıyor.
Gözünü elini öyle kaşıma ama.
Nasıl?
Gözü mikrop kapar.
Nasıl mı?
Öyle de kaşıma.
Nasıl?
Şöyle kaşı. Nasıl kaşınır bilmiyorum. Elin fazla
Şöyle mi?
şöyle hafif bir iki kere yap tamam. Ya da şöyle yap Öykü. Bunu nasıl yapacak o? Tiyonuz varsa söyle.
Şöyle mi?
Böyle olmaz kız, o gözün çıkar. Şöyle iki tane yap yeter. Fazlası gözüne zarar verir. Ha, iyi.
Şöyle.
Tamam yeter.
Çok taşınmıyor.
<laughs> Bu kaşıma kız.
Saçını göstereceğim ama.
Tamam.
Kaşındıkça aklına başka bir şeyler getir, tamam mı? Göz şeylerine zarar verir. Yeme kız, bir yıkayayım kız.
Yedim.
İyi. Şöyle dön bakayım arkana. Biliyorsunuz saçlarını kestireli bir aydan birazcık geçmiştir. Gördüğünüz gibi uzadı yani. Şu saçı şuradaydı. Ensesi gözüküyordu. Ensemiz kapandı. Şurası da uzadı. Ve artık rahatlıkla bağlayabiliyorum.
Şurası mı? Böyle mi oldu?
Bak şöyle.
Tam. <laughs>
Çok mutluyum çünkü çok kısa kestirmişim o zaman farkında varmadan. Şimdi o kadar güzel oldu ki Allah'tan Öykünün saçları hızlı uzuyor. Yaza kadar bundan nerelere gider. O yönden şanslıyım. Ve bu Öykü beş buçuk yaşın altıya girecek nasip olursa. Bu benim kestirişim altıncı kestiriş belinden bura kadar. Maşallah subhanallah. Hızlı büyüyor. Yalnız saçları çok ince. Hemen kırılıyor. O yüzden hiç kıyamıyorum. Banyo falan yaptırırken çok narin yaptırıyorum. Gidebilirsin. Haydi laf dinleme.
Ne?
Haydi. Boyama falan yap. Ödev vermedim öğretmeniniz.
Hmm. Nasıl diyeyim?
Kaç tane ım diyeyim.
Ay ay.
Gidebilirsin. O zaman boyama kitabını al, boyama yap. Ne yapacaksın ya? Nazlılar, melemeyi mi yiyeceksin de?
Yiyeceğim.
Tamam, melemi biraz git yapsak mı annem? Annenlerin orada yaprağı biraz fazla kaçırmışsın. Acıkmadım daha ben.
Ya.
Sen acıktın mı? Yapayım mı? Ben daha acıkmadıydım.
Anne.
Hı.
Ben süt istiyordum.
Süt doldururum anne. Vallahi orada yaprağı herhalde ben bayağı bir yedim.
Bilmiyorum.
Çok yemişim. O da daha hiç acıkmadım. Sen acıktın iyi. Sen yemedin mi yaprak neyi?
Hmm, iki tane yedim.
Şey ne kadar yedin ya? Köfte.
Hmm, onda üç tane yedim.
Tamam ben hazırlarım. YouTube'umuzu çekeyim. Altını kısayım, ağır ağır pişe dursun. Ben de o sıraya kadar şunlarımızı yerleştireyim. Acıkırım herhalde. Acıkmazsam ne yapayım? Kızım acıkmış. Tamam. Başka canın istediği bir şey varsa onu yapayım.
Süt.
Süt koyacağım şimdi. Süt koyayım. Ondan sonra elmayı falan da yatarken şey yaparım. Dilimlerim yersin, tamam mı?
Tamam.
Haydi gidebilirsin.
Portakal
Annem unutmuşsun almayı.
vardı ya hani.
Annem beslenmen de var mı?
Beslemem de var.
O zaman git onu ye.
Ve ve
Hı? Kapanışımı yapabilir miyim? Börek yok annem, kalmadı.
ee, börek demiyor.
Ne diyorsun ya?
Ben bu kadar diyorum.
Tamam annem, getireceğim. Kapanışımı yapayım. Melemenin yanına meyve tabağı dilimleyeyim de ye. Tamam mı? Şimdi de sütünü koyayım. Neyse bacılarım, Öykü acıktı.
Onun bir karnını doyurayım. Şurada bir şey kımıldıyor diye baktıydım. O da şeymiş, bardak şeysi, gölgesiymiş. Ben de şuraları toplayayım, şunlar yerleşecek. Evden vallahi saat var ya dokuz buçukta mı çıktım, ondan mı çıktım, pazara gittim, oradan anneme gittim. Bugün on kere motorla geldim, geldim, gittim. Bir öykü aldım, bir Musa Mert aldım. Bir kermese gittim, bin lira gittim.
Ben otobüste diyor.
Allah altı yedi kere gözlerim neydi ağrıyor. Zülfiye ve Öykü'nün kanalını izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Anne, ay ben yapayım bunu.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Takip etmeden geçmeyin. Buyur bay bayını yap bakalım. Tamam, haydi kapatalım. Öpücük. Oh. Ağzında da maydanoz. Kapat hadi.